1950 yılında Isparta'nın Sütçüler ilçesinde yaşanmış gerçek bir olaydan alınmıştır.
Sana her şeyi anlatacağım. Ama korkmayacaksın.
Süleyman ve Amine evlenmek için gün sayan aşık bir çifti. Ta ki Süleyman'ın abisi Rıza, Amine'ye zorla sahip olana kadar. Töre gereği evlilikte öncelik her zaman evin büyüğünde olduğu için Rıza kendisiyle Amine'nin evlenmesi gerektiğini babasına söyler.
Sen benim kaderimi aldın.
Bunu öğrenen Süleyman köyün hocasına gidip Sütçüler köyüne, Amine'ye, Rıza'ya zehri cin büyüsü yaptırmıştı. Aylar sonra Amine ve Rıza evlerinde buldukları muskalardan sonra şüphelenmeye başlarlar.
Ne yapmanız gerekiyorsa yapın hocam.
Amine musallattan kurtulmak için köyün büyüklerinden gidip yardım ister.
Yastığımdaki muskalar neydi?
Köy halkı da köydeki toplu hayvan ölümleri, geceleri varlığı bilinmeyen sesler gibi garip olaylardan müzdarip olmuşlardı.
Cinler insanlarla oyun oynamayı, vesvese vermeyi çok severler.
Köy halkı ve Amine son çareyi köyün büyücüsüne gidip olayları anlatmakta ve yardım istemekte buldu. Köyün büyücüsü istediklerinin 5 yatsı ezanı bitinceye kadar gerçekleşeceğini söyledi.
5 yatsı bitene kadar istediğin olacak kızım. Allah bizi affetsin.
Sizin amacınız 5. yatsı ezanını duymadan büyüyü çözmek ve bu evden kurtulmak.